Yasal uyarımızı verelim. Kısaca da her videonun başında özetleyelim ne yaptığımızı burada. Ee, opsiyon, temel opsiyon eğitimleriyle ilgili verdiğimiz özel seminerler, özel derslerin uygulamasıyla ilgili videolar çekiyoruz. Ee, uluslararası e, çapta opsiyon ticareti yapabilmek için ya da fon ticareti ya da hisse senedi ticareti yapabilmek için e, kullandığımız Interactive Brokers firması, dünyanın en büyük firmalarından birinin T W S Traders Workstation uygulamasında, platformunda çeşitli uygulamalar deniyoruz. Opsiyon stratejileri deniyoruz. Bunlara yönelik benim özel olarak kullandığım PowerX Optimizer diye bir e, programdan gelen sinyallerle broker firmamızın paper account'unda, özellikle bunun altını çizelim. Yani sanal parayla ticaret yapılan ama gerçek verilere, gerçek datalara dayanan e, bir ticaret yapıyoruz. E, burada bir milyon dolarlık yaklaşık bir e, para tanımlıyor firma sizin hesabınıza, hesap açtığınızda. Bu sanal parayla bu ticareti öğrenmeniz için e, birçok biliyorsunuz broker firmasının sanal parayla e, ticaret yapmak için çeşitli platformları var. Bu da onlardan birisi. Burada değişik olarak opsiyonların ticaretini de yapabiliyorsunuz. Dünyadaki bütün yatırım araçlarına Interactive Brokers vasıtasıyla erişebiliyorsunuz. Hazine bonoları, forex, e, tahviller, şirket tahvilleri, şirket bonoları, e, ülkelerin tahvil bonoları, aklınıza gelebilecek tüm fonlar, e, hedge fonlar, e, exchange traded fund, e, fundlar, e, E T F'ler yani, e, hisse senetleri vesaire. Biz burada bir milyon doları şöyle bölüyoruz eğitimimiz kapsamında. E, en temel opsiyon ticaretleri, en basit opsiyon ticaretlerini burada anlattığımız için, hep temel opsiyon dersi verdiğim için ben e, seminerlerde. Dolayısıyla çok karmaşık opsiyon stratejilerine girmiyoruz. Onlarla ilgili de ayrıca videolarımız olacak. Okan Hoca'nın e, derslerini verdiği, seminerlerini verdiği Udemy'de e, mesela Iron Condor'larla ilgili, Calendar Spread'lerle ilgili değişik stratejiler var. Onları uygulayacağız. Ama şimdilik sadece sekiz yüz bin dolarımızı bir stratejiye aloke ettik. Orada sürekli put satarak almak istediğimiz, beğendiğimiz hisse senetlerinin belli bir fiyattan, almak istediğimiz fiyattan put satarak premium alıyoruz. Yukarıdan hisse senedine assign olursa call satarak tekrar premium alıyoruz. Ve bunu böyle sürekli çevirerek belli bir gelir akışı elde etmeye çalışıyoruz. Diğer denememizde bu bir milyon dolarımızın yüz bin dolarıyla endeksi takip ediyoruz. Hazine tahvilleri fonu takip ediyoruz mesela. T L T'yi takip ediyoruz. O da Bilanço şeyler, Fed indirim sürecinde, faiz indirim sürecinde olduğu için bunu ekledim endekslerin yanına. Diğer kalan yüz bin dolarla da yine benim kullandığım programda W T F diye bir stratejimiz var. Win the Fear. Aşırı derecede düşen firmalara mesela şu an I B M için bir sinyal vermiş. yüz altmış yedi elliden girebilirsin demiş. Şu an onun da altında hafif. Stop loss'u vesairesi tüm analizleri geçmişe dönük olacak şekilde sinyaller geliyor. Bir yüz bin dolarımızı burada değerlendiriyoruz. yüz bin dolarımızı dediğim gibi endekslerde, kalan sekiz yüz bin dolarla da wheel trade'lerimizi değerlendiriyoruz. Wheel trade'lerini ben buradan sinyal alıyorum ama öyle bir şey şart değil. Ee, insan beğendiği hisse senetlerinden on on beş tane firmayı e, TradingView'da kendi e, takip listesine ekleyip sürekli onları ilgili destek noktalarında e, alım yapacak şekilde önüne koyabilir. Biz burada sinyaller alıyoruz. Piyasa düştüğünde e, sinyaller alıyoruz ama o sinyaller de sonuçta belli parametrelere göre çalışıyor. E, mesela destek noktalarında güçlü sinyaller geliyor. Firmayı da beğeniyorsanız, almak istediğiniz mesela Apple gibi bir firmaysa, e, A S M L gibi bir firmaysa, American Airlines gibi bir firmaysa e, ya da sizin seçeceğiniz firmalar olabilir temeli. Ama bu stratejinin özü temelini beğendiğimiz, almak isteyeceğimiz, taşımak isteyeceğimiz. Çünkü assign olduğunuzda hisse senedini alıyorsunuz. O opsiyona ait e, hisse senedini alıyorsunuz ve taşımaya devam ediyorsunuz bir süre. Artık ne kadar taşıyacağınızı, nereden call satacağınız tamamen size kalmış. Biz tabii ben belirli bir strateji, belirli bir kurallar çerçevesinde hareket ettiğim için e, onları burada ona göre uyguluyorum. O doğrultuda da anlatıyorum ama herkesin uygulama şekli farklıdır. En doğrusu budur diye kimse diyemez. En doğrusu para kazanan, sürekli istikrarlı, en az riskli, riskle para kazanandır. Dolayısıyla en doğrusu şudur diye bir kimsenin öyle bir iddia ile çıktığı yok. Ee, öyle bir iddia da zaten doğru değil.